Ve yirmi dört kare ekranlardaydı. Şimdi de Anadolu'da Sabah'ta programımızın konuğunu ağırlıyoruz. Talas Emlak Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Hasan Talas olacak. Sayın Talas'la birlikte bugün gayrimenkul sektörünü konuşacağız. Gayrimenkul danışmanlığı, emlakçılık konuyla ilgili detaylı bilgiler alacağız. Öncelikle kısa bir tanımlamayla başlayalım mı?
Tabii.
Ee, emlakçılığı, emlakçı kimdir? Gayrimenkul danışmanlığı nedir? Bununla ilgili küçük bir bilgi alalım sizden.
Aslında bu soru çok geniş bir şekilde anlatılması gereken soru, hatta programlar yapılacak konuda olan bir soru. Maalesef bizim Türkiye'de emlakçının ne olduğunu da bilen yok. Efendim vatandaşlar tarafından. Emlakçıdan ne olduğunun bilincinde değil. Özellikle kırsal bölgelerden bölgeleri kastediyorum. Bu konuda ciddi bir tanıtıma aslında ihtiyaç var. Aslında emlakçı e, alıcının ve satıcının malını değerinde ve e, uygun bir şekilde satan veya e, siparişi olan, yani alıcı müşteriye de e, prim yapacak bölgelerden yatırım yapmasını sağlayan kurum, kişi e, demektir diyebiliriz kısaca özel, özet olarak. Ama e, Türkiye'de e, vatandaşlarımız bu konuda çok e, yetersiz bilgiye sahip. Emlakçının kuruluşunda mektep, okul, işte efendim usta e, vesaire gibi bir düzen, terbiye içerisinden gelmedikleri için genelde köyden gelmiştir vatandaş. İşte ben şuraya bir ofis açayım, işte şurada şu çalışan var, burada bu kadar tanıdığım var. Ayda bir iki tane adam yakaladığımda bir iki milyar alırım, ne lüzum var? Bir yerde çalışma mantığı içerisinde kurulan küçük işletmeler olduklarından dolayı aldatmaya yönelik veya kişilerle, akrabalarla, yakınlarla, dostlarla iletişimle, yöne, iletişimle, ticarete yönelik çalışmalar olduğu için aldanma e, ve o konuda bilinçlenme emlakçı açısından söylüyorum çok zayıf olmuştur.
Hmm.
Dolayısıyla emlakçı yerine Türkiye'de oturmamıştır. Müşteri ile emlakçı arasında bu şekilde bir uyumsuzluk meydana gelmiştir.
Onunla ilgili bir düzenleme hatırlıyorum ben. Ee, belli bir var mı?
Şu anda bir çalışma var ama geçmedi daha. Yürürlüğe girmedi. Evet.
Girmedi galiba. Nedir o düzenlemeden çok kısa olarak bahsedebilir miyiz?
Evet girmedi. Evet, evet.
Yani bu işi sizin de bahsettiğiniz gibi bir sistem getirilmesi, bir kriter getirilmesi planlanıyordu.
Düzenleme sistem. Evet. Evet.
Neydi o planlanan sistem?
Hı, evet. Sistem planlama, yani aslında bu işin ofisini açmış. Ee, mesela e, vergisini veriyor, işte kirasını veriyor, eleman çalıştırıyor. O, o alanda aracı, gereci ve teknik donanıma sahip e, insanların bu işi yapması daha faydalı diye kurslar kurulacak.
Hı hı.
İşte kuruldu, yapılıyor. Efendim işte e, herkes bu işi yapmayacak. İşte vatandaş satarken emlakçıyla satacak, alırken emlakçıyla alacak. Yani kendi başına alamayacak gibi bir sistem var. Ha şu anda mesela kahvedeki Ahmet amca da emlakçı, belediyedeki efendim kapıdaki memur da emlakçı, işte imara gittiğiniz müdür de emlakçı. Yani hepsi emlakçı. Yani bir müşteri gönderiyorsunuz.
Hmm.
Efendim ben size yardımcı olayım diyor. Yardımcı olayım derken bir başka emlakçıyla anlaşmıştır. Vatandaşların buna da dikkat etmesi lazım.
Öyle mi?
Yani dolayısıyla hepsi emlakçıdır. Yani oradaki memurun yardımcı olduğu zannı üzerinden hem müşteri ona gebe kalıyor. Yani bana buradaki arkadaş yardımcı ol diye.
Hı hı.
Hem de emlakçıdan çok çok daha fazla bedel ödemek zorunda kalıyor ama farkında olmuyor. Dolayısıyla bunların önüne de geçilmiş olacak inşallah bu yasayla.
O zaman uyanık ol, uyanık olmak ve uyanık davranmak gerekiyor galiba, değil mi?
Bu yasayla bunun önüne geçilmiş olacak yani.
Neler tavsiye ediyorsunuz peki? Bu böyle bir iletişimde, böyle bir ticari iletişimde neler tavsiye ediyorsunuz izleyicilerimize?
Şimdi kurumsal insanlarla veya ciddi anlamda bu işi yapmaya hedef yapmayı hedeflemiş bilinçli insanlarla bu işi yapmak zorundalar. Efendim ben kimseye güvenmiyorum. Yani birilerine güvenmek zorundayız ama herkese de güvenmek zorundayız. Yani ama güveneceğimiz kişileri de mutlaka bulmalıyız. Yani adam diyor ben işte evleneceğim, evleneceğim, kız, kız bulamıyorum, işte e, erkek bulamıyorum. Ya birini bulup evleneceksin, birine güveneceksin. Yani bunun hepsi yanlış değil. İçinde mutlaka doğrusu vardır. Aynı şekilde bu emlak sektöründe de böyle, diğer sektörlerde de böyle. Yani pazara gidiyorsunuz, domatesin iyisi önünde, kötüsü arkasında duruyor. Yani kurbanlık e, mal alıyorsunuz, efendim hamile malı size adam e, yemin şart ederek satabiliyor. Yani bu toplumun e, bazı şeylerden yoksunlaştığı veya işte e, bir takım kaybettiğimiz ahlaki değerlerin getirdiği şeylerdir.
Hı hı.
Hem ahlaki değerlerimizi yükseltmeliyiz, hem meslek dalında hizmet e, ne olduğunu kavrayıp ona göre müşterimizin daha sağlıklı e, mal almasına veya e, işte ticaret yapmasına vesile olmalıyız.
Hı hı. Anlıyorum.
Müşteri de burada esnafına desteklemeli, sorgulamalı, sormalı, efendim bilinçli olmalı ve e, güveneceği esnaflarla çalışmalı ki güven veren kurumlar güçlensin. Aksi halde öbür taraftaki ayakçı güçleniyor. Efendim e, dışarıdaki basit insanlar güçlenen bu işi bilinçsiz daha şey yapan, öbür taraftaki dürüst insanlar da yavaş yavaş dejenere olarak bozulmaya, yüz tutmaya başlıyor.
Hmm, anlıyorum. Yani tercihlere göre aslında toplum da belirliyor bunu.
Tabii, tabii, tabii. Toplum belirlemeli. Evet.
Ee, peki Türkiye'de hani başta bir cümle kurdunuz, dediniz ki burada bir bilgisizlik de söz konusu.
Hı hı.
Yani algıda da bir sıkıntı var. Türkiye'de peki emlakçı talebi vatandaş tarafından bakılacak olursa ne şekilde gerçekleşiyor? Yani artık son nokta, son çare olarak mı görülüyor sizce?
Hayır, emlakçı talebi burada müşterinin de ciddi anlamda sıkıntısı var. Ee, emlakçı olmayan güveninden dolayı. Emlakçının da müşteriye olmayan güveninden dolayı sıkıntıları var. Yani bunlar çok uzun konular.
Hı hı.
Ama özet olarak şunu söyleyeyim. Müşterinin şöyle bir mantığı var. Ben gideceğim, emlakçıyla görüşeceğim ama emlakçının gösterdiği yeri emlakçıdan gizli alacağım.
Hmm.
Yani müşterinin ilk geleceği yer emlakçıdır ama ilk en son iş yapacağı kişi yine emlakçıdır.
Hı hı.
Böyle bir mantık olmaz. O zaman emlakçıya gelmeyeceksin, gidip kendin bulacaksın.
Yani e, eğer emlakçıya gelip emlakçının gösterdiği bir yeri almaya çalışıyorsan o zaman aynen şunu şuraya koyan malın efendim neyse değeri e, buradan nasıl çalıp gitmek bunun hırsızlıksa, yanlışsa, yalansa, sahtekarlıksa senin bu yaptığın sahtekarlıktır. Müşterinin bu düşüncesinden dolayı emlakçı da gardını alıyor, ona göre önlemler alıyor. Yani çok uzun konu onlar. Aslında bunların her biri dediğim gibi birer program isteyen konulardır.
Anlıyorum. Peki Türkiye'de vazgeçilmeyen bir sonuçta yatırım aracı, gayrimenkul. Yani altındı, şuydu, buydu, onlar bir kenarda dursun. Gayrimenkul olarak değerlendirdiğimizde işte arsa, konut. Burada gelecek on yıla yönelik bakılacak olursa ki bunun arasında kentsel dönüşümü de ben katmak istiyorum. Tercihler ne yönde değişir sizce? on yılı şöyle bir değerlendirecek olursanız.
Şimdi tabii bizim bu soruya çok açık cevap vermemiz bazı insanların e, yatırımlarına zarar verebilir. Ama ben ona şöyle biraz sansürlü cevap vermek isterim.
Zaten bu sözleriniz sadece tavsiye niteliğinde.
E,
Yani onu da izleyicilerimizle paylaşalım.
evet, evet.
Bunların hiçbir şekilde bağlayıcılığı da olmaması gerek.
Tabii, tabii.
Sadece sizin kişisel düşünceleriniz tavsiye niteliğinde.
Şimdi,
Bunu bir kez daha altını çizelim.
tamam. Şimdi e, arsa, yani bugün dağın başı diye tabir ettiğimiz yeri aldığımızda on yıl sonra kendisini yenileyen efendim e, bir konuma gelip şehir merkezi olabilir veya şehir içerisi olabilir veya mahalle içerisi olabilir. Fakat bina dediğimiz zaman on yıl sonra on yıllık eski bina olabilir. Yani binanın artık e, geçmişte eskisi yoktu ama son e, depremden sonra özellikle on on beş yıldır eski yeni kültürü oluştu. Yani yeni bina ise işte atıyorum e, yüz milyarsa işte efendim veya yüz bin dolar, yüz bin liraysa işte eski bina ise efendim yetmiş bin lira civarında denebiliyor veya işte yani rakam e, temsil olduğu için çok ciddi rakam değil tabii. Ha şimdi ama arsa öyle değil. Arsa bugün dağ başıdır, on liradır, tarla sitesindedir. Efendim yarın oradan e, birkaç mahalleleşme olmuştur, işte elektrik gelmiştir, su gelmiştir, kısmi bir ulaşım olmuştur. Efendim otuz lira olmuştur. İşte imar gelmiştir, yüz lira olmuştur. Efendim cami, okul vesaire gibi sosyal yönlerden gelişmiştir, beş yüz lira olmuştur. Yani arsa kendisini her gün yenileyen, yani buğday tarlasından efendim markete kadar dönüşebilecek. İşte şurası, şurası da önceden arsaydı belki otuz yıl önce. Şu bulunduğumuz bina. Ama bugün ne konumda? İşte plaza konumunda yerler oldu. Dolayısıyla arsa budur. Arsa kendisini yenileyen ama bina e, eskidikçe e, ne kadar prim de yapsa e, yıpranma payı aynı araba gibi e, olan bir sektöre geçmişti son beş yıldır.
Ama çok ilginç.
Evet, evet.
Ee, ülkemizde e, hani arsa biraz daha şöyle, yani sıralama koyacak olursak aslında baktığınız zaman hani arsa, konut ve araba, otomobil denir ama e, sistemsel olarak da en çok tam tersi yönden herhalde e, talep alıyor galiba, değil mi? Yani bir konut hevesimiz tartışılmaz galiba.
Konut hevesi şundan, konut ihtiyaçtır.
İşte başımızı sokacak bir e, dairemiz olsun şeklinde.
Konut ihtiyaçtır. Yani biz E, konuttaki hedefimiz işte kira vermeyi sevmeyiz. Onu sanki e, atıl bir gider gibi e, düşünürüz. Dolayısıyla e, kiradan e, bir de gelir düzeyimiz, düzeyi halkımızın mesela adam bir buçuk milyar alıyorsa bunun beş yüzünü, altı yüzünü, yedi yüzünü kira verir zaman bir şey yok. Onun için ilk hedefi konut, yani başını sokacak bir yer.
Hmm.
Ondan sonra da o aldığı maaşla rahat geçinme şeyi. Geriye kalan yatırımını ikinci, üçüncü planlarda düşünür ki önce gündelik ve güncel ihtiyaçlarıdır. Dolayısıyla oradan kaynaklanan bir şeydir aslında, taleptir. Yoksa hiç kimse ben daire alayım, bina alayım da kiraya vereyim, kira gelirim olsun düşüncesinde eskisi gibi değil. Çünkü çünkü eskiden e, Türkiye genelinde e, ki şöyle bir kriter vardı.
Öyle mi?
İşte on yıllık kira bedeli bir konutun değer e, tespitiydi. Yani bir dükkan, bir daire alacaksın. İşte buranın kirası ne kadar? Atıyorum bir milyar. E, bir milyarsa işte efendim yılda ne yapar? on iki milyar yapar. İşte on yıllık şeyleri yüz yirmi, yüz yirmi milyar eder. Ama bugün adam üç yüz milyon liraya kira veriyor, beş yüz milyon liraya kira veriyor Diyarbakır'da, Urfa'da. Efendim altı yüz milyara şey alıyor.
Hmm.
Konut alıyor. Yani otuz yılda.
O aslında önemli bir hesap galiba değil mi?
Ha, otuz, tabii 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 tabii.
Bu, bu hesabı bir kez daha tekrar edelim mi?
Bu dünya piyasasında böyledir. Bakın.
Şu anda Türkiye'deki hesap bu mu olmalı?
Türkiye'deki hesap şu an İstanbul'da on beş sene olmuştur. Yani bu bu daire almanın biraz daha kolay, kredilerin işte düşmesi, efendim dışarıdan kredi desteğinin gelmesi, işte daire almanın biraz daha e, kira, biraz iki kat kira verdiği zaman daire alma şansının olmasından dolayı bu biraz daha e, on beş yıla çıkmıştır.
on beş sene. Hı hı. Hı hı.
Ama önceki hesaplar hep on yıla göre yapılırdı ama bugün birçok emlakçı arkadaşlarımız dahi bunun hesabı içerisinde değiller. E, maalesef onun içinde işte otuz yılda e, kendisini amorti eden bir yerin e, otuz yıllık bedelini alarak e, işte otuz yıllık içerisinde kirasını karşılayacak durumda kalan bir yeri alabiliyorlar. Bu, bu hesapları bilmemenin bedeli. İşte emlakçı budur. Emlakçı ile çalışırsa, bilinçli emlakçı ile çalışırsa emlakçı ona nereden alırsa daha karlı olacağını, konut mu alacak, konut alacak. İlla beğendiği yerden değil. Bir de müşteri geliyor, ben beğeneceğim. Kardeşim beğenmene gerek yok. Yatırım yapacaksan kâr edeceğin yer alacaksın.
E tabii siz yatırımlık için söylüyorsunuz değil mi?
Tabii ha oturacaksın.
Yani o, o...
Ha o zaman da o zaman da hesaplı olacak diye uğraşmayacaksın. Benim burada annem var, babam var, işime yakın, gidip gelmeme yakın. Efendim beğendiğim bir bölge, rahat edeceğim bir semt, bunun bedelini beş lira fazla ödeyip alacağım diyeceksin. Bakın eğer kullanacaksanız kullanacağınızın üç beş kuruşunu aramayacaksınız. Yatırım yapacaksanız yatırım yapacaksanız da beğeneceğim diye kendinizi yormayacaksınız. Nerede ne kadar kâr ederim diye düşüneceksiniz. Yani özeti budur konu olarak.
Anlıyorum. Peki sizin e, biraz da kendi tarzınıza gelelim. E, şu anda talepler aslında biraz genel olarak baktık ama özele biraz daha girecek olursak ne yönde? E, konut, arsa ikileminde.
Konut, ben konut sektöründe değilim. Yani bizim firma olarak bizim konutta çok fazla şeyimiz yok.
Hı hı.
Biz daha çok arsa üzerinde duruyoruz.
Hı hı.
Çünkü konut şu an TOKİ Türkiye genelinde, yani isim belki vermem sakıncalı ama hani sizin reklam açısından söylüyorum. Türkiye genelinde işte bazı resmi kurumların çok ciddi üretim yapması ve e, karlarının da arsadan elde etmesi. Yani bugün bu, bu kurumlar beş bin liralık, on bin liralık, elli bin liralık, yüz bin liralık yerler alarak e, bugün e, beş yüz metre, üç yüz metreye bir daire katılım olmuş olsa on bin liradan üç bin lira eder.
Hı.
Bugünkü rakamda üç bin lira eder yani yeni T L ile.
Hı hı.
Efendim, öbür tarafta müteahhitliğini yapan insan geliyor şuradan yüz elli ile aldığı zaman bir dairenin maliyeti altmış yetmiş bin liraysa, altmış yetmiş bin liraysa yüz kırk yüz elli bin liraya mal ediyor. Yani ne demektir? Adama bir daire yaptığı zaman altmış bin liraya toprak katılımı mal ediyor. Öbür taraftaki adam üç bin liraya mal ediyor. Ama, ama sıfırdan şehir kuruyor. Dolayısıyla devletin ona tanımış olduğu toleranstan dolayı daireleri e, maliyetine bile satmış olsa topraktan para kazanmış oluyor. Anlatabildim mi bilmiyorum.
Anlıyorum.
Ha, şimdi dolayısıyla böyle bir e, konutta e, ne diyelim e, şartları uygun olmayan, işte eşit olmayan bir rekabet var.
Arsa için neler söyleriz peki?
Ha, efendim arsa işi, arsa işi de şudur.
Ar-
Arsada şu anda e, ciddi anlamda sıkıntılar var. Ne gibi sıkıntılar var? İşte hisseli yerler, yani imar ifraz olmayan yerler, belediye imarından geçmemiş yerler, müstakil tapulu olmayan yerler e, birçok yaygarayla pazarlanır duruma geldi. Bu da e, şöyle bir sıkıntı var. Mesela on liralık yeri on liraya aldığı zaman çok fazla bir sıkıntı olmayabilir.
Hı hı.
Ama on liralık yeri adam özel ifraz adı altında. Özel ifraz diye bir şey yok burada. Müşterilerimizin veya halkımızın özellikle bunu bilmesini isterim. Ee, belki birçok insanlar bana bu konuda darılacak ama fakirin ekmeğine kan doğrayacaksa benim de karşıma gelecekse de gelsin, orada sıkıntım yok.
Özel ifraz diye bir şey yok diyorsunuz.
Özel ifraz diye bir şey yok. Eskiden, eskiden kafa parsel denen, efendim hisseli parsel dediğimiz olaya şu an özel ifraz adı altında kafa karıştırılarak satılır hale geldi. Yani vatandaş sanıyor ki ifraz sanıyor. Hayır, öyle bir şey yok. Tapu alırken baksınlar, vasfı yazan yerin altında arsa yazmıyorsa
Hı.
ifraz değildir. Tarla yazıyorsa özel ifraz dendiğinde, tamam mı?
Hı hı.
Denen yer tarladır. Tarladan hissedir. Şimdi böyle bir satış var.
Yani tarla kimse almasın mı diyorsunuz? Onu mu anlamadım?
Hayır, almasın demiyorum. on liralık yere otuz liraya almasın ifrazı sanarak.
Hı.
Anlatabildim mi? Yani burada alma. Alabilir, uygunsa alabilir, değerlendirebilir birkaç yere. Ha bir de şu var. Efendim bu benim güvendiğim bir yerde reklamı çıktı, şurada çıktı, burada çıktı. Artık bunları da e, şey yapalım.
Hı hı.
Ha araştırsın, baksın. E çünkü herkes e, ranttan ve rantabur olaydan dolayı bunu yapabiliyor.
Hı hı.
Burada samimi insanlar aldanıyor. Bunu da özellikle söyleyeyim.
Peki.
Samimi insanlar burada aldanıyor.
Son sözünüzü alalım.
Buyurun.
Vaktimizin sonuna geldik. Buyurun.
Buyurun.
Son sözünüzü alabilirsek diyorum. Vaktimizin de sonuna geldik.
Son sözümüz e, Biz e, şunu söyleyelim o zaman. Biz arsa üzerinde çalışma yapıyoruz.
Hı hı.
Arsa üzerinde yaptığımız çalışma Arnavutköy bölgesinde, e, İstanbul Arnavutköy bölgesinde ve Arnavutköy'den aşağı yukarı e, Çorlu'ya kadar e, yapıyoruz veya Tekirdağ'a kadar yapıyoruz diyebiliriz.
İstanbul'da.
Ama yoğunluğumuz Arnavutköy ve Çorlu üzerinde. Çorlu'da da ofisimiz var. Ve şu an Büyük Göncal'dan e, imarlı ifrazlı parselasyon yaptık. E, az da olsa. Oradan çalışmalarını yapıyoruz. Niye oradan yapıyoruz dendiğinde bu tarafta ifrazlı arsa üretemiyoruz. Yani iki yüz üç yüz metre üretme şansımız yok.
Evet.
Ee, bir dönüm iki dönüm ürettiğimiz zaman da vatandaşın bütçesine yüz milyon liradan olsa iki yüz milyar gibi para yapar. iki yüz metre verdiğimiz zaman da hiçbir şey yapamaz.
Daha yüksek kazanım elde etmek için diyorsunuz o zaman.
Hayır, bakın iki yüz metre verdiğimiz zaman hiçbir şey elde yapamaz. Yani e, yarın sorunlarla karşılaşır. Daha küçük bütçeyle, yani örneğin otuz kırk milyarlık bir bütçeye işte yirmi milyar peşin verdiği zaman otuz ayda biz vade yapıyoruz.
Peki.
otuz otuz beş kırk milyara üç yüz metre, dört yüz metre yer verebiliyoruz.
Peki.
Ama İstanbul'dan bunu yapamıyoruz. Yani İstanbul sınırları içerisinde imarlı ifrazlı bunu yapamıyoruz.
Hı hı.
Onun için orayı tercih ettik.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Çok sağ olun verdiğiniz tüm bilgiler için.
Ben, ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Allah razı olsun. Sağ olun efendim.
Evet değerli izleyenler, şimdi kısa bir ara veriyoruz.